Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda Master Yi oynuyorum. Karşımda Evelynn var. Ne videoyu açamadım. Bir şeyler oldu yine. Adamlar invade geldi, açamadım. Ama bir şey olmadı. Bizim teamde de sıkıntı yok. Master Yi oynarken full camp alıyoruz, klasik. Pek bir şey yok. Orman hızlı alıyor. İkili vuruşlar atalım. E'niz açıkken Q atın ki E'yi daha çok kullanmış olun. Bu da yani hem orman alırken hem adama vururken bayağı işlevsel bir şey. Şöyle vuruyorum hemen. Onun harici skill'lerinde pek bir olay yok, biliyorsunuz zaten. Bir tane animasyon iptali var. O da şu şekilde. Auto W Y. Az önce yapamadım galiba ama o şekilde yani. Auto'ya vurup hemen W'ye basıyorsunuz. Bir tek Q'nuzu hemen atmıyorsunuz. O önemli Hero'da. Q'yu adam skill atarken atacaksınız. Ki adamın skill yemeyip adamı atlayabilin. Birazdan zaten izlerken daha iyi anlarsınız bence. Oo. Smite atayım derken çarp attım. Çarp atayım derken smite attım. İki gündür oynamıyorum. Elim soğuk birazcık. Evelynn maviden başladıysa eğer şu an buraya gelecek. Mid'e gidebilirim veya Evelynn'i deneyebilirim. Q'mu atmayacağım. Bota gidemem gibi gözüküyor. Adamlar çıkacak çünkü. Mid'e gideceğim o yüzden. Red'im bitti ama olsun. Evelynn buraya mı geliyor? Aynen. Evelynn buraya geliyor şu an. Evelynn'i bekleyeceğim. Aynen öyle. Hemen map'ten gördük. Yakaladım Evelynn'i burada. Flash atacak muhtemelen. Ve çok iyi bir şekilde timing tutturdum. Ama şu an flash'ım yok. Az önceki olaydan ötürü. Biraz vurabilirsem Q'm dönecek. Hayır ya. Flash'ım olsa öldürmüştüm mesela. Çok unlucky başlangıç oldu. Yapacak bir şey yok burada. Beni baitliyor şu an. N T olsun. Flash'ım olsa şu an güzel bir kill'le başlamıştım oyuna. Lane'i ittirmiyorum. Şuradaki Yampri'ye bakabilirim. Onu almış. Şu an muhtemelen kuşlarında falandır. Elim hiç ıslık değil şu an. Ondan ötürü biraz böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Aldım ayakkabıyı hemen. İlk item. Bir de gidebilirim. Vardı orada bir tık kötü oynadı. Bunu yakalarsam eğer. Tam geldiği anda. Nereden biliyor? Öyle bir şey mi varmış kanka ya?
Kestim. Çok güzel. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Diana X P'de önde. O nasıl oldu onu da anlamadım. Adamı o kadar lane tuttum orada. Sonra int gibi güzel. Aynen öyle. Başı orada flash'ım olsa işte her şey çok daha güzel olacaktı şu an ya. O tık kötü oldu. Yine mi ya? Geliyorum. Kanka bir E bir şey at ama ya. Bir E skillini kullan, bir ultini bir şey at. Ping atıyor bir de ya. İnanılmaz. E'sini bozdum en fazla. Evelynn burada olabilir gibi geldi şu an. Adamın daha ultisi mi var cidden peki? İyi. Yine güzel oldu. Barda kaldı ki. Ben oraya geleceğim şu an ama çok uzaktayım. Yetişebilir miyim bilmiyorum. A D C'miz de geliyor. Kestiler onu galiba. Aynen. Onu da kestiler. Buradan bot lane'e gidemem. Zaten karşı bot lane kaybediyor. Aatrox'a lane değişmişler. Ama o Aatrox'u bence çok rahat yener bizim bot lane. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Diyecekken oluyor mu yoksa? Oluyormuş. Nasıl oluyor o? beş kilo var bizimkinin. Gideceğim ona şimdi. Ve ne yapıyor? Geliyorum. Güzel geldim orada. Çok şanslı bir timing. Ama güzel. Kestim ikisini de. Hasarım güzel gidiyor şu an. Bayağı güzel oldu. Bu orada o kill'de ben alsam daha iyiydi ama Aatrox'u kesmiş oldum. Oh be, öldüremedim. Ama kötü değil şu an. Farm kaybedecek. Zaten birimiz adam öldü. Kule öldü adam. dört yani yine okey. Orada bir şeyler dönüyor yine. Hemen yardım edeyim Aatrox'a. Çok iyi. Onu da aldım diyecekken Veigar hiçbir işe yaramayıp çaldı yine. Klasik. Yapacak bir şey yok. Belki bir işe yarar. Bu arada alabilirim. Ne Veigar salağa gidiyor orada.
Çok rahat kestim onu. Ulti atacağını biliyordum ama belki bir anlık burstlerim dedim, olmadı. Şu canla ne yapabilirim bilmiyorum. Bak yine bir can ya. Vallahi delireceğim. Bir canla yaşayıp duruyorlar. Şuraya bak, gerçekten çok andaki bir oyun ya. Eğlenceli olsun diye ikinci item Guinsoo alacağım. Yoksa ikinci item Guinsoo pek alınmıyor benim bildiğim bu hero'ya. Ama video gelince F P S çok düşüyor. Şu an seksen F P S'te falan oynuyorum. Yine idare ediyorum ama yapacak bir şey yok. Ejderha aldılar. Karşı support çok daha önde bizimkinden. Şu değişim hiç mantıklı değil ama. Diana versus Mundo Diana için çok saçma bir matchup oldu. Ya bizim için iyi oldu. Ne yapıyorsun Aatrox ya? Sikeceğim ben onu şimdi. Nerede Aatrox şu an? Gel buraya. Ya kanka yetti be. Ah be. Bizim team yine yok hiçbir yerde. <clears throat> Bizim support gerçekten hiçbir işe yaramıyor ya. Soraka. Şu iki iki altı oynuyor ama full ulti ile falan yani şu asıllar. Karşıda güzel hasar atabilen biri yok şu an bence fazla. Diana falan vuruyor ama o da etkisiz bayağı şu an. Tamam. Mid'e deneyebilirim veya bota da deneyebilirim. Bot şu an daha iyi duruyor. Aatrox kaçmasa biraz. Ama yakalarım şu an. Hemen girdim range'ine. Farmlarını almam gerekiyor çünkü hiçbir işe yaramadı. Maalesef bunu yapmam gerekiyor kanka. Ya kanka bir bırak artık beni. Vallahi bırak ya. Bunu aldım artık şu adamdan. Ya öl öl artık öl, Allah'ım delireceğim. Bir canla ölmeyip duruyor adam ya. Veigar gelecek mi kanka? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Veigar ya? Harbi kör adam ya.
Ne yapabilirim şu an? Hemen girdim ona. Sen de gel. Gel artık şuraya gel. Hocam gel ya. Abi delireceğim. İkide bir bir canla ölmüyorlar ya. Şu killlerden bunun da oluyor ya şu an. Onun da ayrı tilt oluyorum ya. Şu an birebir de hepsini öldürürüm. Bir sıkıntı yok öyle ama. Üstüme Diana atlayabilir şu an. Güzel. Evelynn bana bir şeyler atıp duruyor da yani. Ona pek bir şey yapamaz şu an. Evelynn buraya gelebilir veya Ejder'e de gidiyor olabilir şu an. Ne oluyor orada? Evelynn hemen ultisi yokken yakalayayım. Q'sunu, ikinci Q'sunu biliyordum. Onu da kestim. Aatrox nereye gitti? Aatrox nasıl gitti oradan ya? Flash mı attı? Ejder'i almam gerekiyor şu an ama zaten ormancıları yok. Yani bir sıkıntı yok. Red alabilirim. Tamam, bizimkileri almış. Hiç gitmeyeceğim bile. Bakalım, biraz bekledim burada. Aynen öyle. Çok iyi diyecekken ne oluyor? Ya bir anda çıkıyorlar işte, çok alakasız. Allah'ım ya. Kötü oldu bu tık. Master Yi C C çok durduruyor ya. O C C'leri yememesi gerekiyor. Benim olduğum yerde ward vardı galiba bu arada. Şu an kendim Nash bile yaparım çok rahat bir şekilde ama oyun bitsin istemiyorum. Zaten ranked olmadığı için şu an bilerek ranked girmiyorum. Çünkü mesela ranked girip oyunu bitirmezsem yani team ayıp olur. Ben o yüzden ranked pek oynamıyorum. Yani videodayken oynamıyorum. Normalde zaten oyunu pek oynamıyorum direkt. Ward falan burada şu an. Ward varmış. Okey. Geldim oraya hemen. Tamam. Kolay bir şekilde kestim onu. Ward'ı yakalayabilirim. Ah be. C C, ne biçim bir C C peki bu kanka?
Allah'ım yarabbim, delireceğim ya. Niye bu C C'si on saniye sürüyor? Burası wardlı mı? Değil. İlla ki bir buraya gelecektir yani ward olursa. Ejder de çıkmak üzere. Aynen. Aatrox buraya geliyor. Kestim direkt Aatrox'u. Onu da tekledim. Hemen bir tane daha geldi yandan. Onu da kestim. Var mı da hocam? Hasarım şu an çok yüksek bu arada. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Bir tek Aatrox'u öldüremedim bir süre. O biraz kötü oldu. Ama yine kestim çok rahat bir şekilde. Oo, ben bir şey yapamam. Hocam, beni dahil etme bu işe. Senin ben amına koyayım ya. Salak bunda ya.
Abi ben anlamadım.
Evelynn benim kırmızımı alıyor muhtemelen. Alacak ya da. Aynen. Veigar şu an ölmez ona. Çünkü üstünde zırhı var. Bu zırh çok güçlü ya şu item ne o? Parçalanmış kraliçenin tacı. Diyecekken oha. Biri alıyormuş benim kulede. Sıkıntı yok. Veigar kankam benim kırmızımı koruyup ilk işini yaptı. Ben ward mı diye bir kontrol edeyim. Burada da yok şu an ward. Yine kaçtı. Şu çar beni o kadar tilt ediyor ki ya. Şu an Nash yapmam gerekiyor aslında benim ama maç bitsin istemiyorum. Diana çok iyi girdi oraya. Aatrox'un bana vurmaması gerekiyor şu an. Güzel. Alıyoruz hocam. Oh, wow, wow. Tek yedim. Team bir tık öldü. Güzel oldu bu. Ama Diana falan çok useless. Adam tank falan ama yani hiçbir işe yaramıyor cidden. Beş vuruyor. O yüzden bir tık işe yaramadı o.
Burası varsız şu an. Yandaki otlar da varsız. Ya yeter kanka artık sokacağım. Vallahi sokacağım sana ya. Abi delireceğim. Şu Bard kadar tilt eden bir şey yok beni ya şu an. Kolumun Bard'ı yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Ne işte gitti. Ne yapıyorsun kanka? İyi mi orada öyle ya? O şekil iyi mi ya kanka? Ota doğru geliyor ama. Bak yine sikeceğim tipini senin ha. Bir heal'la bir şey yap artık kanka, bir heal'la ya. Bu ne? Maç bitiyor neredeyse burada. Aatrox artık benden fazla korkmuyordu. Onu fark ettim. Biraz seviye atlamam gerekiyor şu an. Ama kaç kişiler bilmiyorum hiç. Diana var. Diana yalnızsa pek bir şey yapamaz bunu. Çok cringe bir tipsin sen ama ya kanka. Bir an kime gideceğimden emin olamadım ya. Orada Evelynn'i öldürebilirdim belki. Evelynn buraya gelebilir belki. Onu bekleyeceğim. Aynen öyle. Gel buraya. Yakaladım Evelynn'i hemen. Bu şekilde karşı ormancının ne yapacağını bilirseniz hani adamı yakalayıp öldürebilirsiniz. <clears throat> Aa, çok sıkıntı şu an biraz. Kaçsam iyi olur. Burada bekleyip öldürürsem onu öldürebilirim. Gelirse buradan. Gerçekten yaptım bunu ya kanka. Ya abi durun iki saniye bir... <laughs> Bizim tim yine bayılıyor klasik. Yani. Hiç şaşırmadım. O barda öldürürse güzel olur ama. Geldim. Bard gel oğlum buraya. Sikeyim o belanı seni. <laughs> Ultisi boz ya. Enti. Ejder fight olacak burada. Benim hemen gitmem gerekiyor. Bensiz bayağı sıkıntı olur. İsteyecekken Veigar'ı kestiler bile ama Aatrox hocam. Orada Aatrox'u yakalarsam eğer güzel olabilir.
Hemen Q'yu adam Q atarken atıyorum ki bana Q atamasın geri. Onu da kestim. Çok iyi. Adam alttan bana şey yazıyor. Oğlum Master Yi o nasıl bir eritme ya. <laughs> Nash biraz uzun sürüyor herhalde. Kötü oldu. Ama aldım bence şu an. Sürse de Evelynn gelmezse eğer. Çok iyi aldım. Base atmama gerek yok aslında. Zaten her şeyim var şu anda. Bard şu an yalnız orada. Evet, salak salak hareketler yapıyor. Öf, ultim gitti yok yere. Ulti spike diyeceğim. Çıkmamız gerekiyor şu an bence. Ultim yok çünkü. Bard beni çok cringe ediyor. Gerçekten adam iyi oynuyor yani. Bard'ı. Çok içeride kaldım. İnanılmaz içeride kaldım. Orada bir tutsa öldüm direkt. Ultim otuz saniye var. Pinglemem gerekiyor şu şekilde. Soraka'nın pingi var. Bir tık kötü değil ama yeneriz. Nash olduğu için şu an iyi gidiyoruz. Baron'la minyonlar çok güçlü oluyor bu arada ya, harbi. Adamların ittirme gücü yoksa bile. O ne öyle? Hemen tekledim onu. Gel oğlum buraya gel. Gel. Tipini siktim gel. Ha. Rahatladım bir de. Hop. Gel kanka. G G.